Arkadaşlar merhaba. Burası benim bakıcı kümesi arkadaşlar. Yani hünkârlarımın yavrularına baktırdığım yer. Görmüş olduğunuz gibi bir tane güzel mi güzel. Ay çikin mi çikin. Yavru hünkârı çıkmış. Ay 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 ay. Bir tane de burada çıkmış arkadaşlar. Ağzına tüy yapışmış. Güzel mi güzel. Kiminmiş bu? Bir şeyler yazmışız ama unutmuşuz. Evet arkadaşlar, bu da yeni çıkmış. Bakmışlar. Tamam, yaşamaya garanti almış. Burada ne var arkadaşlar? Ay bu da çıkıyor arkadaşlar. Yumurtayı çatlatmış. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ellerim tozlu gözüküyor. Neden? Güvercinlerden toz olduğu için. Evet arkadaşlar, burada şeş var. Kırmızı şeş. Ay ısırdı lan. Vay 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 vay. Bakın arkadaşlar nasıl ısırıyor. Bak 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 bak. Görüyorsun değil mi? Çabaya bak. Vallahi neden yapıyor bunu? Yavrusunu kıskanıyor arkadaşlar. Bir tane oynak mı oynak yavru çıkmış. Orada. Ay ay maşallah. Büyüyecek inşallah. Burada da yumurta çekmişiz. Kula var onun. Bu da arkadaşlar bakıcıların büyüttüğü hünkârı. Yerli hünkârı. Ay güzel maşallah. Büyüsün bakalım. Başka? Ha, burada da yumurta. Bunlar posta arkadaşlar. Denk gelmediği zaman çekmiyoruz. Ha, burada da var yumurta. Kendi yumurtaları mı acaba? Bunları kim yumurtladı? He, doğru. Evet arkadaşlar, bir anne daha. Bunun altında da yavru çekmiş. Ha, maşallah. Oy, oy, oy. Bu da hünkârı arkadaşlar. İşte benim bakıcılar bunlar arkadaşlar. Böyle. Ha, burada da bir yumurta var. Bu soğuk mu? Değil, sıcak. Ha, burada da var bir posta. Evet, büyüyor arkadaşlar. Maşallah büyüsün. Şurada yarışçılar olacaktı. Evet. Arkadaşlar bunlar gerçek bir yarışçı. Ama ben unuttum bunların ayağına federasyon bileziği takmadım. Garibim bunlar böyle kalacak. Ne yapalım? Bunlar da böyle gitsin. Evet arkadaşlar. Ay, bu da yumurtlamış. Oo, anneye bak ne kadar sert. Ne kadar sert. Toz kaldırma. Arkadaşlar kanalımı kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız seviniriz. Yorum, beğenilerinizi bekleriz arkadaşlar. Görüşmek üzere.